Arkadaşlar merhabalar. Sinir sistemi işte dış ortamdaki değişkenlere bağlı olarak e, bu değişiklikleri algılayıp bu değişikliklere karşı tepki vermemizi sağlayan sisteme ne diyoruz? Denetleyici ve düzenleyici sistem diyoruz. Denetleyici ve düzenleyici sistem iki ana elemandan oluşuyor. İşte sinir sistemi ve endokrin sistem. Aslında bu beslemeyi sağlayan bir duyu organları var. Duyu organları dış ortamdaki değişiklikleri algılıyor. Bu değişikliklere tepki vermek amacıyla da sinir sistemi, kas sistemi, endokrin sistemi de senkronize olarak ne yapıyor? Çalışıyor. Şimdi öncelikli olarak sinir sisteminden bahsetmek istiyorum. Sinir sistemi ee, sadece işte beyin ya da omurilik gibi algılanmasın. Vücudumuzun her bir noktasına kadar uzanan sinir kordonlarından oluşuyor. Sinir sistemini oluşturan her bir hücreye ne diyoruz? Nöron. Sinir sistemini oluşturan her bir hücreye ne diyoruz? Nöron diyoruz. Arkadaşlar bir nöronun yapısını inceleyecek olursak, nöronun ana gövde kısmına bağlı küçük uzantılar var. İşte bu küçük uzantılara dendrit diyoruz. Almaçlar. Hı, çok sayıda. On binlerce almacı ne yapabiliyor? Olabiliyor bir sinir hücresinin. Dendritler e, üzerindeki reseptörler sayesinde uyartıların alınmasında görev yapıyor. Sinir hücresinin gövdesi granüllü endoplazmik retikulum bakımından oldukça yoğun. Sinir hücresinin gövdesi granüllü endoplazmik retikulum bakımından oldukça yoğun. Bundan dolayı hücre gövdesi gri renkte gözüküyor. Buna nisil cisimciği diyoruz. Gövde gri renkte gözüküyor ve buna ne diyoruz abi? Gri rengimizi bulalım. Evet, buna nisil cisimciği diyoruz. Bu nerede karşımıza çıkacak biliyor musunuz? Mesela beyinden bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki beynin dış tarafında boz madde var. İç tarafında ne var diyeceğiz? Ak madde var. Demek ki hücre gövdeleri dış tarafta, aksonlar nereye doğru uzanıyor? İç tarafa doğru uzanıyor. Ya da mesela omurilikten bahsedeceğiz. Omurilikten bahsederken diyeceğiz ki iç tarafta boz madde, dış tarafta ak madde. O zaman hücre gövdeleri içeride, aksonlar dışarıda demektir. Yani hücrelerin nasıl konumlandığı hakkında bize fikir verecek. Boz renk, gri renk bu nisil cisimciğinden kaynaklanıyor. Hücre gövdesine bağlı büyük uzantılara ise ne diyoruz? Akson diyoruz. Hücre gövdesine bağlı büyük uzantılara ne diyoruz? Akson diyoruz. Aksonlar uyartının iletilmesinden sorumlu. Aksonların üzerinde yardımcı hücreler var. Glia hücreleri. Çoğunlukla Schwann hücresi diye isimlendiririz. Bunların çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bu Schwann hücreleri e, bir çörek şeklinde e, sinir hücresinin aksonu üzerine sarılmıştır. Ve bu Schwann hücreleri miyelin kılıf üretir. Miyelin kılıf Elektriksel yalıtım sağlar. Nasıl? Elektrik tellerinin üzerinde plastik kılıflar vardır biliyorsunuz değil mi? Aynen bu şekilde bir yalıtım sağlar. İmpulsun iletilmesinde ya da uyartının iletilmesinde yalıtım malzemesi olarak görev yapar. Schwann hücrelerinin kesintiye uğradığı, Schwann hücrelerinin kesintiye uğradığı bölgelere Ranvier boğumları diyoruz. Bu boğumlar üzerinde miyelin kılıf bulunmaz. Bu yüzden miyelin kılıf bulunmadığı için Ranvier boğumlarında uyartı ne yapar? Kesintiye uğrar. Uyartılar sinir hücresinde dendritten aksona doğru elektriksel olarak iletilir. Şöyle sinir hücremiz. Sinir hücresinde uyartı dendritten aksona elektriksel olarak iletilir. Ve bu iletim nasıldır? Hızlıdır. Elektriksel iletim oldukça hızlıdır. Peki hücreler arasındaki iletim, buradaki iletim kimyasaldır. Ve bundan dolayı nasıldır? Yavaştır. İki sinir hücresinin birbirine bağlandığı, aslında bağlanmadığı boşluklara sinaps diyoruz. Sinapslar bir yapıdan çok neden bahsederiz burada? Bir boşlukta bahsederiz. Buralarda uyartılar kimyasaldır. Özel nörotransmitter kimyasal maddeler salgılanacak. Bu maddeler aracılığıyla gerçekleşecektir ve bu uyartı nasıldır? Yavaştır. Hücre gövdesindeki iletim elektrikseldir, hızlıdır. Sinapslardaki iletim nasıldır? Kimyasaldır, yavaştır. Peki siz bir sinir hücresinde yapısal bir değişime gidebilir misiniz? Mesela bir sinir hücresinde miyelin kılıfı yokken gel sana miyelin kılıf verelim deme şansımız var mı? Yok. Peki bir sinir hücresinde Ranvier boğum sayısını arttırarak uyartıyı yavaşlatabiliriz mesela. Peki bir sinir hücresinde Ranvier boğum sayısını arttırma şansımız var mı? Bu da yok. Peki bir sinir yayında işte duyu nöron, ara nöron, motor nöron şeklinde sıralanmada aradaki sinaps sayısını arttırma şansımız var mı? Bu da yok. O zaman bir sinir hücresinde ya da bir sinir yayında biz yapısal bir değişime gidemiyoruz. Bu yüzden uyartının hızı her zaman ne olmak zorundadır? Sabit olmak zorundadır. Bakın bunu unutmuyorsunuz. Bir sinir hücresinde ya da bir sinir yayında uyartının hızı her zaman sabittir. Uyartının hızı her zaman neymiş abi? Sabitmiş. Peki. Gençler, şimdi uyartının hızını etkileyen faktörler. Bir, miyelin kılıf. Miyelin kılıf elektriksel yalıtım sağlıyor. Bundan dolayı uyartının daha hızlı iletilmesini sağlıyor. Schwann hücreleri, Schwann hücreleri zaten miyelin kılıfı üretiyor. Merkezi sinir sisteminde oligodendrositler, çevresel sinir sisteminde ise Schwann hücreleri miyelin kılıf üretiyor. Bundan dolayı uyartının hızını ne yapar? Arttırır. Akson çapının artması. Akson çapının artması. Bir iletkenin çapı artarsa direnç ne yapar? Azalır.
R eşittir Q L bölü S diyor fizikçiler. Kesit alanı artarsa direnç ne yapacaktır? Azalacaktır. Direnç azalırsa da akım hızı ne yapar? Artar. O zaman miyelin kılıf, Schwann hücreleri ve akson çapının artması uyartının hızını arttıran faktörlerdir. Peki Ranvier boğumu? Ranvier boğum sayısı artarsa uyartı yavaşlar. Sinaps sayısı artarsa bir sinir yayında sinaps sayısı artarsa bu da uyartının hızını ne yapacaktır abi? Yavaşlatacaktır. Sinir hücreleri şekillerine göre üç çeşittir. Bir, tek kutuplu e, apolar diye geçiyor. E, tek kutuplu. Gövdeye bağlı, ana gövdeye bağlı tek bir uzantı varsa buna tek kutuplu hücreler diyoruz. Eğer gövdeye bağlı iki tane uzantı varsa buna ise iki kutuplu diyoruz. Eğer gövdeye bağlı bir akson çok sayıda dendrit bulunuyorsa buna da çok kutuplu diyoruz. Bu çok kutuplu hücreler merkezi sinir sisteminde e, ve motor nöronlarda yaygın olarak bulunuyor. E, iki kutuplu ve tek kutuplu hücrelerden e, tek kutuplu hücreler duyu nöronlarda yaygın olarak bulunuyor. İki kutuplu hücreler burunda yaygın olarak bulunuyor. Bunların nerede bulunduklarından hiçbir şekilde sorumlu değilsiniz. Bu, bu nöron çeşitlerinden bile sorumlu değilsiniz. Peki, sinir hücreleri uyartıyı iletiyor. İmpuls dediğimiz ne iletiyor? Uyartı iletiyor. Bu hücrelerin etrafında, sinir hücrelerinin etrafında sinir hücrelerine desteklik sağlayan, onların beslenmesini sağlayan, sinir hücrelerini enfeksiyonlara karşı koruyan, e, mekaniksel ya da kimyasal desteklik sağlayan hücreler var. Bunlara kim diyoruz? Glia hücreleri diyoruz ya da bazı kaynaklarda nöroglia hücreleri diye geçiyor. Bu hücreler e, uyartı iletmez. Yani glia hücreleri uyartı iletmez. Uyartı iletilmesi için, iletimi için sinir hücrelerine desteklik sağlar. Bunlardan birincisi oligodendrositler. Oligodendrositler merkezi sinir sisteminde yani beyin ve omurilikte bulunan hücrelerdir. Özellikleri nedir? Miyelin kılıf üretirler. Miyelin kılıf üretirler. Schwann hücreleri çevresel sinir sisteminde, periferik sinir sistemi ya da biz Ç S S diyelim. Heh, Türkçeleştirelim. Çevresel sinir sisteminde bulunur. Bunlar da miyelin kılıf sentezler. Bakın burada sorulabilecek iki soru vardır. İkisi de buradadır. İşte miyelin kılıfı kim üretir? Oligodendrositler, Schwann hücreleri. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Hangisi merkezi sinir sisteminde yer almaz? Merkezi sinir sisteminde yer almayan Schwann hücreleridir. Schwann hücreleri çevresel sinir sisteminde yer alır. Geri kalanların hepsine bakın. Merkezi sinir sisteminde ne yapıyor? Yer alıyor. Astrositler, bu hücreler destek, tamir, onarım, özellikle miyelin kılıfın onarılmasında görev yapar. Sinir hücrelerine bariyer oluşturur. Ependim diye yazmış ama aslı ependim hücreleri. Ependim hücreleri boşlukları kaplayarak Epitel hücrelerine benzer. Zaten ismi de benziyor. Mikroglialar e, bağışıklık, işte e, sinir hücrelerinin enfeksiyonlara karşı korumada ne yapıyor? Görev yapıyor. Bunların görevlerinden doğrudan bir soru beklemiyorum. Gelebilecek soru tahminlerime göre e, hangisi miyelin kılıf üretir? İşte oligodendrositler, Schwann hücreleri ya da hangisi çevresel sinir sisteminde bulunur? Bu da Schwann hücreleridir. Unutmuyorsunuz. Arkadaşlar, dış ortamda meydana gelen değişikliklere uyarı denir. Tekrar ediyorum. Dış ortamda meydana gelen değişikliklere uyarı denir. Ses, ışık, koku, tat, dokunma, basınç, sıcaklık, herhangi bir dış ortamdaki değişikliğe ne diyoruz? Uyarı. Bunların sinir hücrelerinde meydana getirdiği değişikliğe ne diyoruz? Uyartı ya da impuls. Bunlara karşı verilen cevaba ise ne diyoruz? Tepki diyoruz. Arkadaş sütü ağzına almış, biraz sıcak gelmiş. Elindeki sütü tekrar ne yapmış? Bırakmış ya da tekrar bir yudum almak için uğraşıyor. Peki burada ne oluyor? Öncelikli olarak sütün tadına baktı. Diliyle, diliyle merkezi sinir sistemi yani beyin arasında uyartıyı ileten bir nöron var. Buna ne diyoruz? Duyu nöron. Bir diğer ismi reseptör nöron. Bir diğer ismi afferent nöron. Tekrar ediyorum. Duyu organlarındaki bilgiyi merkezi sinir sistemine ileten nöronlara duyu nöron diyoruz. Duyu organlarındaki bilgiyi merkezi sinir sistemine ileten nöronlara duyu nöron diyoruz. Duyu nöronun bir diğer ismi afferent nöron, bir diğer ismi mod, e, reseptör nöron. Merkezi sinir sisteminde yani beynimizde değerlendirme yapan nöronlar var. Merkezi sinir sisteminde değerlendirme yapan nöronlar var. Bunlara ne diyoruz? Ara nöron. Ara nöronun bir diğer ismi, not alırsanız sevinirim, internöron. İnternöron. Merkezi sinir sisteminde bilginin değerlendirilmesini sağlayan yerler neresiymiş? Ara nöronlarmış. Peki. Gençler, merkezi sinir sisteminde oluşan tepkiyi kaslara taşıyan nöronlara, merkezi sinir sisteminde oluşan tepkiyi kaslara taşıyan nöronlara ne denir? Motor nöron denir. Bir diğer ismi efferent nöron.
Peki soru. Duyu nöronda bir hasar olsa ne olur? Duyu nöronda bir hasar olursa duyu kayıpları olur. Göremezsin, duyamazsın, tat alamazsın gibi. Peki ara nöronda bir hasar olsa ne olur? Ara nöron deyince abi beyin. Beyin geniş bir alan. Beynin tümden ölümü zaten kişinin ölümü demektir. Ama beynin bir sürü merkezi var. Mesela beynin iskelet kaslarını kontrol eden merkezi var. Bu kısmı tahrip olursa kişi felç olur. Koku alma merkezi tahrip olursa beyin koku alma hissini kaybeder. Görme merkezi tahrip olursa görme hissi gider. Yani burada ara nöronun tahrip olduğu yer önemli. Mesela omurilik soğanı tahrip olmuşsa soluk alıp verme refleksi bu kişi ölür. Beyinciği tahrip olduysa ölmez, sadece dengesini kaybeder. Bu biraz e, oradaki kısımla ilgili olur. Peki motor nöron hasar görürse ne olur? Motor nöron hasar görürse A L S dediğimiz bir hastalık ortaya çıkar arkadaşlar. A L S. Bu hastalık ne? Ee, bu Stephen Hawking'in hastalığı biliyorsunuzdur. Ee, böyle bir tekerlekli sandalyede arkadaş, dünyanın en zeki insanlarından biri. Ne yazık ki fizikçi. Ee, gençler, bu adam e, duyuları algılıyor, seni görüyor. Ağzına yemek koyduğunda tadını alıyor. İğne batırdığın zaman acı hissediyor. Yani duyu nöron ve ara nöron çalışıyor. Ama eline iğne batırdığın zaman beyni diyor ki elini kaldır. Beyindeki bilgi kaslara ne yapmıyor? Gitmiyor. Bu adam elini ne yapamıyor? Kaldıramıyor. Bu hastalığın ismi A L S. Peki size bir soru. Dış ortamda bir değişiklik oldu. Bir uyarı oldu. Bu uyarı sinir sistemini uyardı. Ve sinir sistemiyle direkt tepki verdik. Mesela sınıfta ben ders anlatırken içinizden bir tanesi bana soru sordu. Ben de düşündüm, makul, mantıklı bir cevap verdim. Her zaman tepkiler bu şekilde gelişmez. Mesela şöyle de olabilir. Uyarı sinir sistemini değil, endokrin sistemi uyardı. Ve ben buna karşı da tepki verdim. Nasıl mı? Mesela şu anda dersi anlatırken benim kan şekerim düştü. Pankreas baktı bu adamın kan şekeri düşük. Bir glikagon salgılayalım dedi. Ve benim kan şekerimi ne yaptı? Yükseltti. Bakın hiç sinir sistemi ya da bilinç diye bir şey durumda yok. Şöyle bir şey oldu. Uyarı sinir sistemini uyardı. Endokrin sistemi uyardı. Ondan sonra tepki verdik abi. Yol biraz uzadı değil mi? Hı. Mesela sınıfta biriniz ee, bir şeyler yiyor ya da bir şeyler içiyor. Dersi dinlemiyor. Bu anda ben bunu gördüm. Ama bu dersin ahengini bozmamak için mecbur hiçbir şey ne yapmadım? Söylemedim. İçime attım, üzüldüm, sinirlendim. Adrenalin salgılandı. İşte bu da bir tepkidir. Peki bunlardan hangisi en kısadır? Arkadaşlar birincisi en kısadır. Sinir sisteminin tepkisi çok hızlıdır, anidir. Endokrin sistemin tepkisi çok yavaştır. Çünkü e, hormonlar kanla taşınıyor.
Üçüncüsü tepki süresi en uzun olandır. Çünkü e, süre bakımından en uzun olacaktır. Mesela bir örnek daha vereyim. Karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Ani bir fren sesi duydunuz. Hopladınız, karşı kaldırıma atladınız. Hopladınız, karşı kaldırıma atladınız. Sinir sistemi ve kas sisteminin tepkisidir. Saniyeliktir. Oldukça hızlıdır. Araba geçti gitti. Kalbiniz başlar güp güp atmaya bir süre sonra. Niye? Böbrek üstü bezlerinden adrenalin salgılandı. Bu adrenalin kalbe gelinceye kadar iki üç saniye geçti. Bundan dolayı endokrin sistemin tepkisi nedir? Geçtir. Zaten endokrin sistemde hormonların özelliklerini anlatırken aynı örneği yine vereceğim. Arkadaşlar sinir sistemi, sinir hücresinin e, yapısı ve genel özellikleri bu kadar. E, bir sonraki dersimizde uyartının iletilmesinden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.